Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz canlar. Bugün evet başlıkta görmüş olduğunuz gibi Cargo Simulator iki bin yirmi birde kasma ve donma sorununu çözmüş bulunmaktayım. Şöyle ufak küçük bir detaylar ve benim kendi ayarlarım ile bu sorunu çok şükür giderdim. Hele ben de takılıp daha fazla kasıp donmasını gidermiş bulunmaktayım. Şimdi ben Discord'da sesli de Talha kardeşim ile yapınca işte oyuna girince beraber konvoy yapıyoruz dedim ya canlar. Şöyle bir gözlemleme yaptım. Ben Discord'da sesli de olduğum zaman oyunda kasma, donma oluyor. Oyunun arkadaşlar iki bin on dokuzundaki iki bin on dokuzu iki bin on dokuzundaki oyunundaki gibi altyapısı aynı altyapısı olmadığı için oyunda bir de yeni daha çıktığı için tabii ilk güncellemeyi getirdi, getirdiler. Altyapısını komple yenileyip yeni bir altyapı getirdikleri için arkadaşlar bunlar normal. Ama çok şükür kasmayı donmayı gidermişler. Buradan Seçkin Demir Bey'e bu bir önceki attığım video, videoma karşılık özür diliyorum. Bir de kendi ayarlarım ile kasma donma gitti. Şimdi öncelikle şöyle oyunumuza girelim. Ben Germencik ve Gevaş arası, yani Aydın Germencik, şöyle tıklayalım. Şöyle Aydın Germencik ve şöyle gidelim. Van Gevaş arası şöyle göstereyim sizlere. Şöyle Van, şöyle Van Gevaş arası ve şöyle yapalım. Geri alalım. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Fırçaya tıklayalım. Ve Germencik Aydın arası bir yük aldım. Yükün kilometresi üç bin kilometrelik bir yüktü. Ve parası da şu an elhamdülillah maşallah Allah nazar değdirmesin, yüz kırk bin değerinde bir parası var. İnşallah Scania almayım, almanın peşindeyim. Renault Magnum aldım. Şöyle geri çıkalım. Abi geri çık.
Buradan çek abi. Neyse. Şimdi dediğim gibi Renault Magnum aldım. Ön ışığımızı değiştirdim. Çok güzel oldu yani. İç ışığı da değiştirdim canlar. Bu arada iki bin on dokuzundaki içi gibi değil Magnum iki bin yirmi bir versiyonunda. Daha da güzel olmuş. Çok beğendim abi. İçi dizaynı güzel. Ve arkadaşlar iki bin on dokuzunda bu iç ışık her yere iç ışık her yere her yere yayılıyordu. Ama artık efekt gibi bakın falan var. Çok güzel olmuş bu. Şimdi yapacağımız ayarlara geçelim. Şimdi öncelikle ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz abi. Şöyle geliyorsunuz. Öncelikle depolamayı temizleye tıklıyorsunuz. Sizde böyle bir alan varsa Huawei'da, Samsung'da hafızayı temizle diyor ya da belleğe giriyorsunuz. Belleği temizle diyor bir şey çıkıyor ya da telefonun kendini temizleme, arıtma uygulaması var. Ben de böyle telefonumun markasını soranlar var. Telefonumun markası Lenovo K altı Note. Bu bir önceki videomun ilerleyen dakikalarında görürsünüz zaten. Bana başında sormayın abi. Ben bunu anlamış oluyorum. Demek ki videomu başından sonuna kadar izlemiyorsunuz. Lütfen izleyin abi. Ee, kanalıma destek çıkın. Bu arada yüz seksen iki abo-, abone için çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Allah'ım elinize dert vermesin. Öncelikle bakın ön bellek gereksizleri yirmi megabayt çıktı. Ön bellek küçük resimleri dört nokta dokuz kilobayt çıktı. Hemen temizleyelim ve çıkalım. Buradan en aşağı iniyorsunuz. Şurada bakın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Geliştirici seçenekleri var. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir geri alalım hepsini. Şöyle geliştirici seçenekleri var abi. Şöyle görüyorsunuz. Bu sizde eğer bilmiyor, bilmiyorduysanız, açık değilse şu an sizlere nasıl açacağınızı göstereyim. Şöyle geri alalım öncelikle. Şeyden çıkalım. <laughs> Şuraya gireceksiniz arkadaşlar. Şuraya. Aynen. Yani buraya gireceksiniz. Şöyle geri alalım. Şöyle çıkalım. Telefon hakkındaya girelim abi. Burada geliyorsunuz. Ana bant sürümüne değil, çekirdek sürümüne de değil. Derleme numarasına tıklıyorsunuz. Bakın gerekli değil, siz zaten bir geliştiricisiniz diyerekten bir bizlere şey sunuyor. Derleme numarası var bakın şurada arkadaşlar.
Şu, şöyle yapalım. Şöyle derleme numarası var. Ona tıklayacaksınız abi. Ve geliştirici seçenekleri açılmış olacak. Telefon hakkında gireceksiniz bu arada. Telefon durumuna. Hemen çıkalım. Buradan geliştirici seçeneklerine girelim. Buradan aşağıya inin abi. İnin, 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 inin. Burada şöyle göstereyim. Çizdiğim. Burada şöyle <clears throat> animasyon, işte geçiş animasyonu var. Ee, pencere animasyonu ölçeği var. Bu üçünü arkadaşlar şu an sizde şöyle olacaktır. Bakın şu pencere animasyonu nasıl diyeyim sizlere beş x olacaktır. Bunu gelin. Sizde hatta şöyle olacaktır bakın. Şöyle nasıl diyeyim bir nokta beş olacaktır sizlerde. Aynen böyle olacaktır. Bunu arkadaşlar geleceksiniz. Pencere animasyonunu kapalı yapacaksınız. Animasyon kapalı. Animasyon kapalı ve animasyon kapalı. Şu üçünü arkadaşlar şöyle şu üçünü animasyon kapalı yapacaksınız abi. Ondan sonra buraya geleceksiniz. Burada bakın G P U oluşturma var. Şöyle G P U oluşturma. Bunu bu sizde tabii ki de kapalı olacaktır. Bunu tik diye açacaksınız. Buraya geleceksiniz. Ben oyunu oynadığım için sabahtan belli. Ee, hemen hemen oyunda bugün arkadaşlar beş bin kilometre gittim. Bayağı bir yol yaptım yani. Bunu da arkadaşlar şu dört x mesai zorla var. Bunu da yani bunu şöyle bir geri alalım. Sizde yine böyle kapalı olacaktır. Bu geliştirici seçenekleri sizde açıksa girin şimdi yapın. Eğer sizde kapalıysa telefon hakkında ya telefon durumuna girin. Yaptığım derleme numarasına tıklayaraktan beş altı kez açın. Ondan sonra işte bu size böyle kapalı olacaktır. Bunu açın abi. Ben kapatacağım ve şöyle yüksek düzey modu olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle tıklayayım. Yüksek düzey modu. Bunu arkadaşlar yine böyle kapalı olacaktır sizlerde. Böyle bunu açın. Ve buraya gelin. Arka plan işlem sınırı var bakın. İptal. Bakın arka plan işlem sınırı var. Yani şimdi bunu arkadaşlar bu size böyle, hayır yanlış yaptım bu arada. Bu arka plan işlem sınırı var.
Bunu arkadaşlar sizde standart yazacaktır. Yani sizde bu olacaktır. Standart sınır, sınır diye. Buna geleceksiniz abi. En çok iki işlem yapacaksınız. Ve kasma, donmalar bitmiş olacak. Oyunda da göstereceğim bir, iki, üç tane ufak detaylar var. Şimdi oyuna da geçelim abi. Evet canlar, oyuna geçtik. Şu an şöyle girelim. Şimdi abi dediğim gibi oyunda bir iki şey göstereceğim. Şu ayarlara geleceksiniz öncelikle. Şurada ayarlar var. Aynen abi. Şurada ayarlar var. Buna tıklayacaksınız. Bakın arkadaşlar, burada trafik var. Trafiği abi. Hayır. Trafiği şöyle kareyi seçelim. Bakın. Burada trafik var. Bu trafiği arkadaşlar <clears throat> düşüğe, en düşüğe alacaksınız. Zaten en düşüğü düşük yazıyor. Burada gece gündüz var. Gece gündüze abi burada kapalı yapacaksınız. Burada hava şartları var. Kapalı yapın abi. Zaten hava şartları kapalı yapsanız bile açık oluyor da her neyse. Burada şey var, görüş mesafesi. Görüş mesafesini kısa yapın. Bu kadar göstereceğim ayarlar bu kadar. Donma kasma sorunu benim gibi yaşıyorduysanız bunları uygulayaraktan ayarlardan ve oyundan yüzde yüz net geçmiş olacaktır. Ama Discord'da sesli de olduğunuz anda benim gibi kasmaya başlayacaktır. Zaten altmış dört gigabayt dört G B RAM'i olan bir telefonunuz varsa hiç kasmayacaktır diyeyim yani. Yağ gibi akacaktır oyununuz. Her neyse, bugünlük videomuz bu kadardı canlar. Lütfen bu videoma şöyle sizlerden altmış beş like bekliyorum. yetmiş like diyorum. Maalesef ki atmıyorsunuz. Yazıklar olsun size. Sizlerden bekliyordum bunu. Neyse, bu videoma altmış beş like, yetmiş like gelir inşallah. Çünkü herkesin sorunlarından biri. Bu bu arada T R'de, yani Türkiye'de ilk. Her neyse, bu videoya like atmayı, kanalıma destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi izlemeler. Allah'a emanet.